Merhaba, ben Melih Bayram Dede. Teknoloji ve hayata dair görüşlerimi paylaştığım podcast yayınıma hoş geldiniz. Bu hafta sosyal medyanın hayatımızdaki etkilerinden bahsedecek ve konuyla ilgili görüşlerimi sizlerle paylaşacağım. Hazırsanız gelin hemen başlayalım. Barış dönemlerinde sosyal medyada paylaşım yapmak eğlenceli olabilir. Savaş zamanlarında ise sonu ölümle bitecek bir macera. Cephede aktif olarak savaşan, nöbet bekleyen ya da tanklarla sahada ilerleyen birliklerin bir yandan da sosyal medyada öz çekim ya da videolar paylaştığını düşünün. Doğal olarak tüm bu paylaşımlar dostlarınız kadar düşmanlarınız tarafından da titizlikle takip edilir. İşin en can alıcı yanıysa bu paylaşımlardaki bilgiler düşmanlarınız için hayati önemde istihbaratlardır. Benzer tablonun en yakın örneği Rusya-Ukrayna savaşında yaşandı, yaşanmaya devam ediyor. Fark ettiyseniz Ukrayna cephesinden ölçüsüzce sivil ve askeri paylaşım dolaşıyor ortalıkta. Ukrayna cephesinin enerji ve iletişim hatlarının kısmen çalışıyor olması nedeniyle hala çevrim içi olduğunu görüyoruz. Savaşta uğradıkları zulmü tüm dünyaya duyurmak için sosyal medyayı kullanmaları pratik ve etkili bir yöntem olmakla birlikte bunun zafiyet oluşturduğunun da farkına varmak gerekiyor. Çünkü sosyal medya paylaşımlarına bakarak yer belirlemek ve hemen oraya saldırı düzenlemek mümkün. Fotoğraf ya da video bir askeri üsten paylaşılmışsa birliğinizin tamamını kaybedebilirsiniz bir hava saldırısıyla. Düşman taraf askerlerinizin sosyal medya paylaşımlarını takip ederek gizli tuttuğunuz üslerinizi, askerlerinizin kimlik bilgilerini, kullandığınız silah ve teçhizatı, birlikleriniz hareket halindeyse hareket yönünüzü, muhtemel hedefinizi kolaylıkla öğrenebilir. Sadece fotoğraflardan bile coğrafi bölgeler analiz edilerek yer tespiti kolaylıkla yapılır. Yeryüzü şekilleri, dağlar, akarsular, yollar, ağaçlar, tarlalar, güneşin durumu, gölgelerin yönü hepsi kritik verilerdir düşman için. Paylaşımlar video olarak yapıldığındaysa bölgedeki sesler bile analiz edilerek konum bulmak için kullanılır. Seslerinden araçların tipi öğrenilebilir, uzaktan gelen seslerden çevrede havaalanı, fabrika ya da akarsu bulunup bulunmadığı öğrenilebilir. Tüm bunların dışında ve en önemlisi askeri birliklerinizin telefonlarının bağlandığı bölgedeki baz istasyonları tespit edilip buradan geçen tüm iletişim ele geçirilip analiz edilebilir. O zaman risk daha da büyüktür. Askeri birliklerin sadece fotoğraf ve video değil, zaman zaman izin kağıdı gibi kritik bilgiler içeren belgeleri de paylaştığını görüyoruz. Bekle beni memleketim, 10 gün izne geliyorum gibi notlarla.
Oysa bir izin belgesinde askerin kimlik bilgisinin yanında birliğin adı, yeri, kullandığı silahlar, örneğin tank, top birliği olup olmadığı, bu silahların kalibresi gibi bilgiler yer alır. Sınır ötesi görevde bulunan bir askerin paylaştığı bilgiler sadece düşmana istihbarat sağlamakla kalmaz, aynı zamanda gizli tuttuğunuz görevin ifşa edilmesi ve başarısız olmasına da yol açabilir. O nedenle üstüne basa basa tekrarlamakta yarar var. Sosyal medya öldürür. Gerektiği zamanda, gerektiği gibi değil, sorumsuz ve yetkisiz olarak kullanılırsa. Bu yayında değinmek istediğim bir başka konu da Instagram-TikTok rekabeti. Bilindiği üzere Facebook, Instagram ve WhatsApp gibi önde gelen sosyal platformların çatı şirketi Amerikalı Meta, Çinli rakibi TikTok'la başa çıkmakta zorlanıyor. Yatırımcılara TikTok'un şirketin büyümesinin önünde engel olduğunu söyleyen Meta CEO'su Mark Zuckerberg, Antitrust Komitesi'ne de rakibin en hızlı büyüyen uygulama olduğunu aktarmıştı. Meta genellikle rakip platformları satın almaya çalışarak, satın alamaz da teknolojilerini kopyalayarak çalışıyor. Bunu TikTok'un kısa video akımının Reels adıyla Instagram'a entegre edilmesinde gördük. Kopyalama öyle bir hal aldı ki sanki TikTok parça parça Instagram'a göçüyor sanırdınız. Bir yandan da gizli lobi faaliyeti yürüttüğü belirlendi Meta'nın. Ortaya çıkan bulgular kirli bir yola girildiğini kanıtlıyor. Washington Post'un ele geçirdiği yazışmalara göre Cumhuriyetçi Parti'ye yakınlığıyla bilinen Cumhuriyetçi Mitt Romney'nin seçim kampanyasını da yürüten danışmanlık şirketi Targeted Victory ile anlaşmıştı Meta. Bu şirkete verilen görev TikTok'u karalamak, kamuoyunda itibarsızlaştırmak ve kriminalize etmekti. Doğal olarak bu iş için kesenin ağzını açtı Meta ve büyük ödemeler yaptı. TikTok'un toplumdaki algısını olumsuz yönde değiştirmek birinci amaç olmakla birlikte şirketin kullanıcıları Meta'nın sahip olduğu platformlara çekmek için algı çalışması yapma görevi de vardı. Bunun için Meta'nın yerli ve milli olduğu anlamına gelebilecek vurgular bile yapıldı Amerikan kamuoyunda. Öncelikle rakip şirketin Çin merkezli olduğuna dikkat çekilerek güvenilmez olduğu algısı yerleştirilmeye çalışıldı. Tersini düşünürsek ABD merkezli Meta'ya da dünyanın geri kalanındaki bizlerin güvenmemesi gerektiği sonucu çıkmıyor muydu bu düşünceden? TikTok'u gözden düşürmek ve Amerikalı kullanıcıları yerli ve milli platformlara çekmek için yapılanlar bunlarla sınırlı değildi. Şirketin en kirli faaliyeti sahte TikTok trendleri uydurmaktı. Facebook'ta başlayan öğretmene tokat at trendinin TikTok'un işi olduğu propagandası bile yaptılar. Böylece öğretmen tokatlama trendi Amerikan toplumundan tepki gördü, eleştiriler TikTok'a yöneltilmiş oldu. Yine kesenin ağzı açılarak siyasetçiler devreye sokuldu. Onlara platformun Amerikan gençliği için zararlı olduğu söyletildi. Kullanıcılar Meta'nın uygulamalarına yönlendirilmeye çalışıldı, yargı devreye sokulmaya çalışıldı.
Gençlerin Instagram'a oranla TikTok'ta daha fazla zaman geçirdiğini tespit eden Meta, panikten olmalı böylesi bir çılgınlığa imza atmış ve suçüstü yakalanmış oldu. Son bir not, kampanya finansmanı ve lobicilikle ilgili verileri izleyen Open Secrets'a göre Meta, geçen yıl lobi faaliyetleri için 20 milyon dolardan fazla para harcadı ve bu rakamla Amerika'daki birçok büyük şirketi geride bıraktı. Bu haftaki podcast yayınımda sizlere sosyal medyanın hayatımızdaki etkilerinden bahsettim ve Instagram-Facebook rekabetine değindim. Bu alanda yaşanan gelişmeleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Bana podcast yayınlarımla ilgili olarak sosyal medya hesaplarımdan ulaşabilirsiniz. Sizin görüşleriniz benim için çok önemli. Sosyal medyada beni Melih Bayram Dede şeklinde arama yaparak bulabilirsiniz. Twitter, Facebook, Instagram, TikTok, YouTube gibi sosyal medya ağlarındaki kullanıcı adım Melih Bayram Dede. Bunun dışında elektronik postayla bana ulaşmak isterseniz mbd@melihbayramdede.com elektronik posta adresimi kullanabilirsiniz. Başka bir podcast yayınında buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.